İnen var mı?
Bir kişi. Bir kişi lan.
Bir kişi de arkada.
Bir kişi.
Yukarıda.
Aynen. Bir kişi daha var. 3 kişi. Hadi inin artık.
Silah verin silah.
Of.
Silah.
Dehşet silahlar buldum.
Deagle ne? Bok gibi silahım var.
Ama şu AK'ye de yiyor ya. Buradan sıkılmıyor. Ha yukarıda yukarıda.
Soldan açılak.
Nerede?
Şunun üstündeydi.
AK'de bile.
Önümüzde.
Hala orada. AK'deyim ben. Oyun bir kastı. Karşıdalar ona göre.
Oğlum 3 kişi geldi buraya. Diğerler nerede?
Baydım. Biri daha var.
Daha var. Aa, bombam var.
Geliyorum.
Bir dakika oraya bir... Oğlum bomba işi baga döndü ha. Bombada bak var.
Kanka yukarıdaydı, dikkat edin.
Biri daha var. Dikkat edin. Pusuyor burada bir yerde. Ayak izi var.
Botlar iyi kapışıyor. Aha mini. Şu miniyi bana sanmıyor.
Sen atın beni.
Abi. Hay oyun yapacağım bir şey. Aha 4x'ini de buldum.
Sen.
Susturucu çıkmadı. Bir tane daha buldum 4x.
Aa, mermiyi kim aldı?
Hızlı lootlanın.
Tamam.
SLR buldum. Ben alacağım mecbur. Silahım yok başka.
Ama alan sıkarabilir.
Ay biraz yedi attım.
Şeyi miniyi versen mesela versen olur mu?
Tamam.
Doğru geçtim ya.
Gel. At mesela. Gel gel mini attım. Biraz yalnız 762 atsana iyi olur.
8x isteyen var mı?
Ben.
Alırım ya. Çok iyi olur.
Ha, 556 var şimdi.
Yo, 4x'im var. Gerek yok. 4x'im var.
Gel vereyim. Gel.
4x buldum. 4x isteyen var mı? Yo, 6x'miş pardon. 4x isteyen var mı?
Şunu alayım, belki lazım olur.
Yok.
Her yer 4x kaynıyor yani. Ha, attım 556'yı geri buldum.
Attım. Eray attım gel.
Ne?
Malzemeler bende.
Kanka 8 var bende, gerek yok.
Bana uzatılmış gerek ya.
Bana da.
I got supplies.
Dikey verdi lan. Helal lan sana.
Mutlanmış mı bu? Ha 556 bana.
Uzatılmış var mı ya?
Bana da lazım. SLR'da 10 mermi var.
Keskin nişancısı var.
Aha uzatılmış geldi lan önüme. Ne kadar şanslıyım. Bu SLR'a bir de susturucu var ya, of. Tadından yenmez. Nerede?
King şarjör keskin nişancı var.
Of iyi oldu. M4 gördünüz mü?
Let's go. Let's go.
Evet.
Her yer M4.
Hani lan? Nerede M4 var?
Her yerde.
Bir işaret atın ya.
Bekle bulayım.
Hani her yer M4'tü.
Şunun üstünde var bak.
Oha 3 seviye çanta. Hadi uçarsın be. Yapma be bunu. Ha, trambolin nerede?
Alper çık oyna buradan.
Abi trambolin başındaymış.
Kim sıkıyor ya?
Yarım saattir trambolin arıyorum. Neredeydi M4? Bir daha atsana.
Muhammed şu Luna Park'ın altına girmeyi izledin mi?
Hı?
İzledim. İzledim.
Biri beni girdirsin.
Bir dakika.
Boş ver.
Bir dakika.
Buradan mı giriyorduk?
Kanka bir şey mi geçiyorsun oğlum? Şey var burada. Scar var.
Ben alabilirim almadıysan.
Bu adamın leşini çalayım bari.
Bekle Eray bulayım ya dur.
Gel de girdir beni Hamit.
Oğlum burada Scar var. Sen dalga mı geçiyorsun? Ha M4'müş. Tamam tamam. Aldım. Tamam. M4 biraz derine girmiş.
Şimdi.
Gel Hamit sok beni.
Ah be düştüm ya.
İlk mi duracağım?
Bak şunun içinde Alper gel bir dakika.
Aha abi. Hadi.
Benim.
Dur.
Bak şurada duruluyor Eray gel bir dakika. Ama çok yavaş. Yavaş.
Dur be.
Gel bak şunun içine atlıyorsun.
Ya düşüyorum ya.
Hadi.
Oğlum kaskım yelen bir la daha.
Gidelim lan.
Köprüye gidelim bence ya.
Neyse. Nerede?
Ha, durdum bakın. Durdum, durdum, durdum.
Tamam.
En sağdan gözüküyor. Şuradan gözüküyor.
Neredesin lan?
<laughs> Ciddiyim.
Kanka onu şöyle de yapabiliriz.
Hayır durmuyor. Durmuyor.
Rush yapak, rush yap hadi.
Durmuyor. Hadi köprüye gidelim bence. Köprü tutak.
Mantık.
Uçup da gidelim hadi köprüye.
Bakalım gidelim köprüye.
Araba görürsek arabalak da kapatırız.
Okey. Oğlum Luna Park atladık yine adam gelmedi.
Şurada buggy mi ne var?
O buggy geçiyor alttan. Takip edek mi buggy'yi?
Yok yok.
Şeye gidiyor. Aa! Aa, Muhammed sen miydin?
Evet ben yerime indim. Benim yerim çok güzel.
Ben artık gidelim.
Fişekte araba var mı?
Bir şey.
Arabayı alın da fişeğe gidelim. De araba yok işte.
Burada araba var.
Adam gelecek. Bence.
Oy 3 yelek. Şu kaskı da bir değiştirirsen.
Ah şimdi bir gelse.
Aa, köprü tutulmuş lan.
Takım gelse. Köprü tutulmuş mu?
Köprü tutuyorlar mı?
Uaz var orada. Büyük ihtimal tutulmuştur Uaz.
Bekleyek bence, benim yerim çok iyi. Direkt vururum ben buradan.
Ve şu an alan dışılar. Büyük ihtimal.
Bekleyek gelsinler. <clears throat> İneyim mi buradan? Lan gelin mi yanınıza?
Hamit bir gidip gelsene.
Enemies ahead.
Var mı?
Hı, adam var.
Allah lan. Hamit var mı? Varmış.
Aha Toros ne yaptı lan o Toros?
Oy bastı.
Hızlı gelin. Toros da geliyor.
Şurada Toros.
Orayı bastılar.
Adam köprüye girdi lan.
Gelecekler, gelecekler.
Ne yapıyor oğlum? Daha net oluyor lan.
6x falan var mı Hamit?
Yok kanka bir tane, benim bir tane var.
Onun
Kanka bence binek gidek ya.
Sıkmayın da gelsinler ya.
teker.
Yerim çok iyi. Vurmak
Valla bir tane kill çaldım, bir tane de baygınım var.
Bak şimdi taktiği söylüyorum.
O teker gitti mi?
Buraya geçiyorsun.
Tekeri bırak.
Dikiz ateşi açıyorsun. Buradan bak alıyorsun.
Benim vurduğum gitmiyor ya. Ben aldım.
En iyi yer şu an benimki. Direkt vururum hiç.
556 var mı?
Bu benim yerim çok iyi.
Biraz var.
Benim yerimi gördün mü?
Görüyorum.
Gelsenize lan.
Beyler biraz geri gitsek mi oğlum? 1900 metre alan var.
Bekleyin bekleyin. Bunlar gelecek.
Gidiyorlar.
Nereye? Nereden gidiyor lan onlar?
Diğer köprüye geçiyorlardır.
Ye.
Oğlum.
Yuh.
Yürü alana doğru yürüyek, bizde araba da yok.
Onlar bizi fake atacak geri gelecek.
Olabilir.
Aa, pasta var burada.
Çok iyi olur.
He, gel. De boostum fulllediydim ya. Of.
Kanka bizden kaçak.
Alana gidin, alana.
Abi 1100 metre biz nasıl gideceğiz? Yolda mecbur araba bulmamız lazım ha.
Alper gel gel.
Ben Ruins'e doğru geldim.
Lan ne rush
Oha oğlum ben niye
Hatta
yapıyorsun, gel.
hiç gidemedim?
araziye indim.
Alper gel, geliyor mu?
Bilmiyorum. Düşman görüldü yapabilir misiniz? Ben adamların arkasındayım.
Kanka bak iki tane buggy var, gel birine binek.
Adamın ayak izi var şu an. Tam bura. Ben Muhammed burada.
Önümde Toros var. Ya buradaymış. Ya bitirme ya.
Oo gördüm adamları.
Ya of.
Öldüler mi lan? Galiba öldü.
Ölmedi.
Önünde duvarda beni
Hadi.
Ölmedi ölmedi.
öldüren Eray. Beni öldüren Eray.
Önünde
Duvarda.
Tamam.
Ama acayip duruyor.
Ya sağında, sağında, yolun sağında görmüyor musun?
Son bir.
Tamam. Hepsi öldü.
Bence ölsün de çünkü kaç tanesini aldım.
Ne var bunda kalmadı. Sağlık çantası var. Toros alsanıza ya. Tamam bilemedim. Oo, boostum yok hiç. Oğlum bu adamı nasıl göremedim lan ben? Ha solda solda solda. Kanka aşağıda kaybettiniz ya.
Solda lan.
Aşağıdaydı, çok hızlı gittik.
Kanka can mı var? Tamam rush yapıyorum.
Nerede?
Solda tek kişi ya. Arkada bak.
Hani
Yatıyor yatıyor. Oğlum.
Ben niye görmüyorum? Gördüm.
kanka bir kişi dedin takım arkadaşı geldi.
Var mı? Hı, takım arkadaşı daha şimdi geldi.
Biraz.
Kanka can mı var rush yapak diyorum ben de sana. Neyse yapıyorum.
Evde dur, evde dur. Evde dur, evde dur, gitme. Gitme dur. Takım arkadaşları geldi.
Eray altında, Eray altında.
Gördüm.
Gel gel.
Kaçtı. Oğlum arkadaşını sattı lan.
Tümünü aç da konuşak.
Nerede düştü?
Dur. Aldım.
Alan geliyor.
Oo, karı var onun bu arada.
Kar alan var mı?
Olan güzel vuruyor yani. Hiçbir şey yok ki.
İnşallah Red Zone ölmeyiz de.
İnşallah.
Yok ya, bir şey olmaz zaten. Drop var. Şöyle değil.
Adam var, adam var. Motor mu? Yok, motormuş.
Motoru.
Motormuş. Oo.
Ama ciddi adam var.
Motor değil, motor değil lan, ne motoru?
Botla. Botla.
Tamam onu biliyorum.
Dur dur.
Tamam. Sakin dur.
Motor olmasın.
Aa iki baygın ben baygın.
Lan
Eray beni tutsana. Eray beni tutsana.
Oo. Lan neyle sıkıyor bu?
Alper sen tutsan.
nerede adam?
Aşağıda kal.
4 kişiymiş bunlar.
Allah. Aa. Eray tutsana.
Bence sen tut, ben cam basacağım. Bence sen can. Ben cam basıyorum canım. Ben cam basıyorum canım.
Kilini çaldılar.
Eray bekle. Eray bekle. Çaldı mı?
Abi 2x takılmış ya. Oo. Sıkıyor sıkıyor. Tamam yok zaten.
Değil mi?
Öldü mü hepsi?
Yok. Yok.
Oğlum ne sıkıyor lan bu?
Yok.
Allah.
Aa, var var. Ağaç ağaç ağacı bombaladım.
Bana bak bana. Oğlum benim canım nasıl birden bu kadar gidiyor? Bana bak ya.
İşaret şey var lan burada.
Tepeye dolu olmasa da.
M24 var.
Bana,
AVM vardı benim. Dikkat edin.
Lan nereden sıkıyorum ya? Nereden?
Dikkat edin, iyi sıkıyor.
bana dönüyor. Bak ya.
Benim hiçbir yerden açım yok. Çok saçma.
Nerede şimdi bu adam?
Aynen.
Gördüm.
Nerede?
O ben daha iyi görüyor. Ama ben vuramıyorum ki, başkası
Birinin VS'si var.
Düşman görüldü yapsanıza.
vuruyor beni.
Şu ağaç. Ağaç.
Aynen orada.
Of.
Hadi şat yedi.
Alper diğer ağaca geçsene. Farklı ağaca geç.
Yere bir tane.
Ya iki ip nasıl ölmüyorsun?
Hangisini baydın Hamit?
Şu ağacı. Şu ağacı.
Ona iki tane vurdum ya.
Boş ver. <laughs>
Ben biraz açıldım.
Üç kişi var lan benden. Aa.
Bir işaret çakanı arkaladım çünkü.
Çok iyi ama.
Bir dakika şurada 2x katmam lazım.
Bomba atacağım, bir dakika gitme Eray. Eray gitme.
Bitti. Son bir.
Son bir.
Hadi bakalım.
Yine de loot'a bakıyorum ben. Son bir kişi.
Şimdi bir ya.
Şimdi bu adam nerede?
Bir mi? Bir mi? Eray Leş kaç?
3 kanka.
Tamam.
Oy.
Adam da bana... Adama ES çaktım, adam bana body çaktı, dur.
Body çaktı, o da canım gitti.
AVM ama 12.
Adam nerede? Dropta mı?
Artık görmüyorum. Aşağıdaydı, dur.
Nerede sıktın sen? Gördüm.
Önümde bir yerde olmasa lazım.
Kayada.
Aynen. Dikkat et, iyi vuruyor.
Oy ikimiz de birbirimize body çaktık.
Öldü. Öldü.
Ya Hamit var ya, hep ikidir vuruyorum. Sen alıyorsun.
Kanka ben ilk ES attım.
Canını azaltıyorum sonra sen vuruyorsun, bir tane ölüyorum.
5500.
Hasarıma bak şimdi.
Bakalım. Bakalım.
478 hasar.
Tamam. Tamam.
Oğlum şeyden fazla hasarım var.